Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Damla şu renkleri ne, nasıl ayarlıyorsun videosu geliyor şimdi sizler için sevgili dostlar. Şöyle ki ben her zaman anlatıyorum dilim döndüğünce, ben bir sıralamaya tabi çalışmıyorum. Kaç tane renk ile örüyorsam alıyorum renkleri önüme ve başlıyorum. İçimden geldiği gibi bunun üstüne onu, onun üstüne bunu, bu rengi az kullanmışım, diğerini çok kullanmışım gibi bir takıntım yok açıkçası. Ancak mesela annem ya da işte kızım, onlar örerken belli bir sistemle devam ediyorlar. O sistemi de e, şimdi yani bizimkilerin kullandığı ya da sistemle çalışmak isteyenlere benim önereceğim tekniği dilim döndüğünce sizlere anlatacağım. Şimdi varsayalım, tabii tüm renkleri buraya dizip yapmam çok zordu. Şöyle dört sıralı bir motif e, hazırlıyorum. Siz beş sıralı yapıyorsanız aynı mantığı beş sıralı için kullanıp bir sıra daha fazla örebilirsiniz. Yani şimdi göstereceğimi bir sıra fazla motif için değerlendirin lütfen. Şimdi her bir motiften birer tane orta hazırlayacağım. Yani şimdi klasik Goccias motifini ördüğümüzü düşünün ki ben öyle örüyorum. İlk olarak ortasından başlayacağım. sekiz tane ikili bademler, arada iki zincirle öreceğim. Her bir tanesinden renklerimin. Eğer on rengim olsaydı on tane yapacaktım. İlk rengimle hızlıca başlıyorum. Bu motifin yapım kanalımda detaylı olarak var. Yine de nasıl yola çıktığımı, bu arada iki buçuk milim ile örüyorum. Dediğim gibi tığ numaralarını da anlattığım birçok bilgi videolarım mevcut. Arasından geçirdim. Şöyle yükseldim, etrafında bir döndürdüm. İlk bacağımı böyle oluşturuyorum. Sonra arası içine battım ve hemen yanına bir ikili trabzan ördüm. Parmağımdan çıkartıp sıkıştırıyorum. Arada iki zincirim var. Ve bu gruptan bu grupları böyle sekiz taneye toparlayacağım. Tekrar iki zincir. Buradaki önemli olan aslında motif yapımı değil. Motifiniz ne olursa olsun bu tekniği kullanabilirsiniz. Yani atıyorum Afrika menekşesi motifi örecekseniz şimdi Afrika menekşesindeki ilk ortayı yapıyordunuz. Oradaki teknik neyse onu uyguluyorsunuz. Amacım burada şunu söylemek. Kullandığım her renkten birer tane orta hazırlamak. Her renkten bir göbek hazırladım. Şimdi atıyorum dediğim gibi burada on tane renk varsa ya da yedi, sekiz kaç tane varsa aynı işlemi yapacaktım. Hiç fark etmez. Daha sonrasında her birini bir başka rengin üstüne koyarak devam ediyorum. Şöyle yapıyorum. Bunu buna.
Bunu buna, bunu da buna. Şimdi bu sıralamaya göre de ne yapacağım? Her bir ikinci sırayı bu renkle, bu renkle, bu renkle, bu renkle geçmiş olacağım. Ve hani aynı rengi iki kere tekrarlamamış olacağım, e, göbeklerin üstüne. O zaman ikinci sırayı da örmeye başlayabiliriz. İkinci sıralarda da her birinden, her bir renkten birer tane örmüş olduk. Şimdi hemen bunun içinde olmayan, bakınız, e, iki rengin olmadığı bir başka renge gideceğim, ekleyeceğim. Şöyle mesela hemen. Sonra hemen buna bakacağım. Hangi rengi ekleyebilirim diye hemen geleceğim, buna ekleyeceğim. Sonrasında, e, şimdi bakın, e, buraya geldiğimde bakın iki tane renk bırakmış oluyorum. Görüyor musunuz? Aa, başka renk yok koyabileceğim. Dört renkle çalıştığım için mesela. Bu çok renkli de başınıza gelebilir. O zaman hemen ne yapıyorum? Mesela bunu alıyorum. Buna koyuyorum. Bunu alıyorum. Buna koyuyorum. Bunu alıyorum. Buna koyuyorum. Ve böylelikle yine renkleri aynı şekilde eşit, e, dağıtmış oluyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi üçüncü sıraları da bu mantıkla geçeceğim. Üçüncü sıralarını da tamamladıktan sonra şimdi artık dördüncü sıra için yerleştirme yapıyorum. Yine dikkat ederek devam ediyorum. Ters koymuşum. E, hangisi hangisinin üstüne gelirse renkler aynı olmaz. Mesela şimdi hemen kendini gösteriyor. Bunun içinde üç taneyi kullanmışım. Bunu da kullanmamışım. Artık bunun yeri belli. Şimdi bunda kullanmadığım kırmızı çok net belli. Bunda kullanmadığım budur. Bunda kullanmadığım da budur. Ve böylelikle ben her rengi her motifte kullanmış olacağım. En üst sıralarını da tamamladığımda. Evet arkadaşlar, her motifi farklı farklı nasıl her rengi eşit yerlerde kullanarak örebilirizin sistemi budur. Ben yine ısrarla altını çizerek söylüyorum. Bir matematiğe bağlı kalarak örmek zorunda değilsiniz. Bir hırkada her renkten aynı eşitlikte olmak zorunda da değil. Bunlar patchwork hırkalardır. Gözünüze hoş gözüken, mesela ben bu hırkada e, beji, kırmızıyı daha çok görmek istiyorum diyorsanız yeşilleri daha az, kırmızıları daha fazla kullanabilirsiniz. Ben daha ziyade böyle çalışıyorum. Ama çok e, sistematik çalışmak istiyorsanız her renk eşit dağılsın, size en kolay önerebileceğim sistem ve teknik buydu. E, gördüğünüz gibi hepsinden her yerde birer kere kullanmış olduk. Rengimiz ne kadar çok olursa olsun aynı şekilde, motifimiz ne olursa olsun da aynı şekilde çalışabiliriz. Önemli olan dediğim gibi sıralamayı doğru yapmak. E, umarım bu video işinize yarayacaktır. E, İzleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu motifin nasıl yapıldığını merak edenler varsa bu videonun altına link olarak bırakacağım. Oradan e, izleyebilir, nasıl yaptığımı görebilirsiniz. E, çünkü hani dediğim gibi bu video bir e, motif yapım videosu değildi, renk sıralama videosuydu. Ben yine de bunu bırakacağım bu videonun altına. E, tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.